FETÖ'yü ülkenin dışına biz kovduk diyorsunuz. Nerede kovdunuz FETÖ'yü ülkenin dışına siz? Nerede kovdunuz? İktidar işbirliği yaptınız kaç yıl boyunca. Ya gel hoca gel diye konuşmalar yaptınız. Bak daha demin orada diyorsun. Bırak bırak bunları. Hoca gel diye salya sümük siz ağladınız. Bülent Arınç ne demiş? FETÖ konusunda hiçbirimiz masum değiliz dedi daha geçen gün. Neyi siz kovdunuz? Neyi siz kovdunuz? Yıllarca iktidar, iktidar ortaklığı yaptınız. Birlikte bu ülkenin canını okudunuz. Devletin bütün kurumlarına siz yerleştirdiniz. Geçin onları, geçin onları. Sayın Grup Başkan Vekili, öyle değil o işler. Siz hikaye anlatıyorsunuz. Bu hikayeyi kimse yemez. Ben buradan kürsüden de söyledim, yerimden de söyledim. Konuşuruz, evet. Ahrar-ı Şam'ı konuşalım. IŞİD artıklarını konuşalım. El-Kaide türevlerini konuşalım. FETÖ'yü konuşalım. H T Ş'yi konuşalım. Kurmuş olduğunuz bütün bu ilişkileri konuşalım. Ya söyleyince geç onları oluyor. Söyleyince geç onları. Bütün bunları konuşalım. Öyle yok öyle. Oturacaksınız camdan kulenin içine, bize saldıracaksınız. Önce kendi geçmişinizi temizleyin, ondan sonra konuşun. Ne hainliğinden bahsediyorsunuz ya? Siz kendi yaptığınız hainliklere bakın. Sizin bize hain deme hakkınız yok. Size bu hakkı vermiyorum ben. Bana da diyemezsiniz, hiçbir arkadaşıma da hain diyemezsiniz. Yok öyle hakkınız. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Ne zannediyorsunuz? Sizin günahlarınızın gölgesi boynunuzu çok aştı.